<clears throat> Evet, 15.000 liralık satın alım yapıyorum. Power of Merlin Megaways oyununda arkadaşlar. Ne kadar öder? En yakın tahmini yapana ödülüm 500 TL. Gönderin gelsin bakalım. Cumartesi günü böyle güzel ödül dağıtalım. Seri yazın arkadaşlar. Hızlı hızlı tahminlerinizi alabiliriz. Ne kadar öder? 15.000 liralık satın alım ne kadar öder? En yakın tahmini olan kişi nakit para ödülü kazanacak dostlar. Arkadaşlar bak, premium değilseniz eğer YouTube'da girdiğiniz zaman çıktığınız yerde kalırsınız yani yayından. Yayını ileri sarmanız gerekiyor. Eğer premiumsanız normal devam edebilirsiniz. Sıkıntı yok. Yazmaya devam edin bakalım. Hadi. Hadi hadi. Evet, bitti. Moderatörümüz sayın saygıdeğer sevgili Hazal bitirdi. Herkese bol şans bakalım.
You must be brave.
Hadi buyur ya. Bıçak. Başa bıçak.
Darkness revealed.
Başa bıçak. Başa bıçak. Başa bıçak. Hadi. Bir daha çarpacak. Fulledi be. Nice.
Light sparkle.
Güzel it. Güzel it abi. O düşük yazanlara selam olsun. Tamam, A geldi. İndir ortadan bıçağı. Güzel Megaways var. Devam. <laughs> Devam yavrum, devam. Hadi ne gelecek ki? J lazım bize. Evet. iki spinimiz. Son. Evet, 25.390 lira ödedi arkadaşlar. 15.000 liralık oyuna. 100 bet. Kasayı tekrardan 140 yaptık.
<laughs> Ya bırakın dümenciler. Ben düşük yazdım da max al da ben düşük yazınca sen yüksek alıyorsun da bilmem ne de. Ya bırakın abi. <laughs> Dümen bet. Evet, bir 200'den 50 tane çevirelim bakalım. E madem öyle o zaman betin altına ödeyince de ben ödülü kabul etmiyorum. Betin altına ödedi deyin yani. Daha bir tane görmedim ben mesela bunu diyene. Ay ay. Merlin mi kazandı? Saçmalamayın abi. <laughs> Merlin mi kazandı? Saçmalıyorsunuz. Ciddi olamazsınız ya. Abi Merlin oyununu Merlin mi kazandı? <laughs> Abi adam hakikaten Merlin'miş demek ki. Max Megaways. Ananı avradını. Yine aynı betten deneyeceğim bakalım.
You must be brave.
Bunu da ödemezse başlıyor kumarın babası.
Electric Blaze.
Ay oraya mı atılır oğlum o byte? 3'e atman lazımdı. Tamam, J'leri bağladık. Başa bıçak indir. Başa bıçak ya da 9. 3'e A başa bıçak. Ay.
Max Megadalon.
Max Megaways geldi oğlum, lütfen yakalanan ne olur ya. Yakaladı. 9 da vurdu. Hadi yavrum hadi be. Beti ödedi. Devam. 2 şişe, 2 şişe. Şişe oraya ya da Q ya da başka şeyler. Ay ay ya. Ah be yavrum şimşek, sonra zaten şimşeğin gelmeyeceğini anla.
Megadalon.
Lan bir daha Max Megaways.
Hadi bir şimşek indir be artık. Lan yukarıyı bağlayalım, yukarıyı. 10 lazım bize. Değil mi?
Illuminate the mind.
J lazım, 10 lazım. Evet. Şimdi yukarıdan bir indir bakayım bir şimşek lütfen hadi. Nice yavrum benim. Devam et lan, bir şimşek indireceksin oğlum, yok mu? Ay lan indirmiyor ya. Yukarıdan var ya, gelmiyor abicim.
Paraları katla, katla, işim olmaz hesapla. Ya ya biz düşmeyiz asla, asla.
Abi iki defa üst üste max verdi ya.
Geleceğim yakında yatla, katla. Paraları katla, katla, işim olmaz hesapla. Ya ya biz düşmeyiz asla.
Yine de nice yavru.
Geleceğim yakında yatla, katla paraları.
Abi artıya geçirdi bizi yani oyuna göre.
Her gün daha da kazandım.
Oyunda buraya çünkü düşük geldik sanırım.
Bütün engelleri aştım.
140'ta mı gelmiştik buraya arkadaşlar?
Eksi yok her.
Sanki bunda bir şeyler var gibi ya bu 15.000 lirada. Ben bir tane daha alacağım.
You must be brave.
Hiç uğraşmadan aynen böyle devam abi. Hiç bozmadan. Hadi yavrum benim. X yok ki.
Lightning strike.
Boş geçiyorsun. Tamam bağladı burayı. Güzel bağladı. Base'imiz de güzel bu arada. Ver yavrum bir daha çarp bakayım. Bağlayamadan çarptı.
Darkness repealed.
Tamam. A lazım başa. Son spin'e kaldı işimiz.
Light sparkle.
Evet 150 bin lirayla kapatıyorum abi ben bu oyunu artık.